Ahmet Hakan, Kurumsal CHP'ye bir sesleniş. Uzak dur şu tiplerden. PKK adı verilen örgütle en ufak bir kriminal ilişki kurmuş olan tiplerden dere tepe uzak duracaksın. Çünkü bu örgüt tıpkı IŞİD gibi militanlarını kendilerini patlatacak denli uyuşturabiliyor. Çünkü bu örgüt siyaset yapmıyor, uluslararası güçlerin güdümünde bir ajanda yürütüyor. Çünkü bu örgüt sinsi bir örgüt ve binbir yüzle karşına çıkabiliyor. Çünkü bu örgüt milyon tane karanlık bağlantının tam göbeğine yerleşmiş durumda. Çünkü bu örgüt 7 Haziran seçiminden sonra bombalar patlatmış, cinayetler işlemiş bir örgüt. Çünkü bu örgüt kandan besleniyor ve hiç beklemediğin bir anda kan akıtıyor. Dolayısıyla bu örgütün senin karşına masum gazeteci kılığında çıkardığı tipleri görünce hemen üzerine atlamayacaksın. Yazı yazmak ve fotoğraf çekmek dışında hiçbir suçu olmayan zavallı gazetecileri hapislere attılar diye bas bas bağırmayacaksın. Hep şunu düşüneceksin. Şimdi PKK'nın benim karşıma gazeteci diye çıkardığı bu şahıs 10 yıl sonra canlı bomba olarak kendini patlatabilir. Ben de biraz mahcup olmak durumunda kalabilirim. Yani demem o ki ey kurumsal CHP, muhalefet et, tutuklu gazeteciler raporu hazırla, cezaevlerini ziyaret et, hukuk ihlallerine dikkat çek. Hepsi hakkındır. Yeter ki kullanışlı aptal denilen kategoriye kendini dahil edip ileride canlı bomba olarak karşına çıkma potansiyeli taşıyan tiplere omuz verme. Sütten ağzın yandı, bari bundan sonra yoğurdu üfleyerek ye. CHP, HDP açılımı yerine Kürt açılımı yapsaydı. CHP son zamanlarda bir açılım yapmış gibi görünüyor. Nasıl bir açılım bu? Şöyle. HDP'nin sempatisini kazanacak şeyler yapıyor ama HDP ile yan yana fotoğraf vermemeye çalışıyor. Demirtaş hapisten çıksın diyor ama masasına formal olarak HDP'yi yaklaştırmıyor. Çok mecbur kalmazsa HDP ile PKK ilişkisine dair tek bir kelam etmiyor ama önüne çıkan her fırsatta HDP'ye selam sarkıtmaktan geri kalmıyor. Kısacası CHP'nin açılımı bir Kürt açılımı değil, bir HDP açılımı. CHP'nin yaptığı HDP açılımı. Mertçe, delikanlıca adı konulmuş, gerekçeleri ortaya serilmiş, başı sonu belli, hesaplaşması yapılmış bir açılım değil ha. Belli belirsiz, başı sonu olmayan, adı konulmamış, gizli, şeffaflıktan uzak, gerektiğinde inkar edilebilecek, bazı kodlarla yürüyen tuhaf bir açılım.
CHP'nin bir Kürt açılımı yapmak yerine belli belirsiz bir HDP açılımı yapmasının tek bir amacı var. Önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçiminde HDP'nin oylarını kapmak. Peki CHP bu tür bir HDP açılımı yapmak yerine doğru dürüst bir Kürt açılımı yapamaz mıydı? Yapabilirdi ama o zaman işi böyle kolay olmazdı. Çok ama çok zor olurdu. Diyarbakır'a gideceksin. Hem AK Parti'yi hem HDP'yi aynı sertlikte eleştireceksin. HDP ile AK Parti arasında sıkışmış seçmeni CHP'nin bir üçüncü yol olduğuna ikna edeceksin. Nelerden yana olduğunu, nelere karşı olduğunu net bir şekilde ifade edeceksin. Diyarbakır'da terörün çare olmadığını haykıracaksın. Terörle uluslararası güçler arasındaki bağlantıya dikkat çekeceksin. Dört başı mamur bir politika oluşturacaksın. Yorulmadan, bıkmadan, usanmadan anlatacaksın falan filan. Aman kim uğraşacak bunlarla? CHP bunlarla uğraşmak yerine işin kolayına kaçıyor. Yaptığı şu, HDP'ye kapalı kapılar arkasından ya da açık kapılar önünden bir mesaj veriyor. Şöyle bir mesaj: sen de Tayyip'e karşısın, ben de Tayyip'e karşıyım. Tatava yapmayalım, basıp geçelim, birbirimize destek olalım ama hoyratlara da durumu çaktırmayalım, işi bitirelim. Bir Japon atasözü şöyle demez: zora talip olmak yerine işin kolayına kaçanlar, bugün olmasa bile yarın bunun ceremesini çekerler. PKK, HDP'ye bile icabında kazık atar. 7 Haziran seçiminden sonra yaşananları unutmayalım. HDP siyasi tarihinin en yüksek oyunu almıştı. Dağın hegemonyasını sarsacak bir pozisyona yükselmişti. Ne oldu? PKK hemen HDP'ye hop çekti. Cinayetler işledi, bombalar patlattı. HDP de çıkıp bu dağdaki katillere gereken cevabı vermedi, veremedi. Böylece PKK tek patronun kendisi olduğunu cümle aleme göstermiş oldu. PKK böyle bir örgüttür. İcabında HDP'ye bile raconu keser. İcabında HDP'ye bile raconu kesen bu eli kanlı örgütün CHP'yi seçime doğru zor durumda bırakmayacağının garantisi var mı? HDP oylarına konacağım diyerek Dimyat'a pirince çıkan CHP'nin evdeki bulgurdan olma ihtimali sıfır mı? Ahmet Hakan.